Aboard. Explorer, this is Kowalski confirming visual contact with the... Heads up!
Doctor Stone
Sinema severlerin uzun zamandır vizyona girmesini beklediği Yerçekimi filminden altyazılı fragman yayınlandı.
Explorer, Doctor Stone requesting faster transport.
Film, uzay araçlarının meteor sağanağına maruz kalmasının ardından iki astronotun yaşadıklarını anlatıyor. Filmin başrollerinde ise Hollywood'un iki usta oyuncusu Sandra Bullock ve George Clooney yer alıyor.
To retrieve Doctor Stone.
Üç boyutlu olarak vizyona girecek filmde Bullock'u bir tıp mühendisi, Clooney ise astronot rollerinde izleyeceğiz. yirmi beş Ekim'de gösterime girecek olan film, Oscar ödüllü yönetmen Alfonso Cuarón'a ait.
Many different special effects just to make it look like a Discovery Channel documentary.
Cuarón daha önce çektiği Büyük Umutlar ve Harry Potter ve Azkaban Tutsağı gibi yapımlarla tanınıyor. Yerçekimi aynı zamanda yirmi sekiz Ağustos'ta başlayacak olan dünyanın en eski film festivallerinden Venedik Film Festivali'nin de açılış filmi.
Doctor Stone, detach. Must detach.